23 Nisan kutlu olsun bizlere. Atatürk'ten hediye. Haydi çocuklar birlikte. Bugün 23 Nisan. Yılda bir kere gelir. Bizlere neşe verir. Yüzler gülümsetir. Bugün 23 Nisan. Biricik atamızdan hepimize armağan. Çocuklar sevgiyle koruyalım el ele. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. En büyük bayram, bayram herkese kutlu olsun. En büyük bayram, bayram.